Merhaba sevgili arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Gelin arkadaşlarım, bugün hep beraber sizle kabaktan şahane tavuklu bir oturtma yapalım. Buyurun geçelim yapılışına. Burada üç tane patatesim var, dört tane kabağım var, bir büyük boy soğanım var ve kuşbaşı tavuğum var. Siz bu ölçüleri dilerseniz artırıp çoğaltabilirsiniz. Rahatlıkla dört beş kişiye yetebilecek bir menü. Öncelikle kabaklarımı yuvarlak halka halka doğruyorum. Çok ince doğramıyorum arkadaşlarım. Kızartacağım kabaklarımı. Erimesin, içinde bütün bütün dursun diye biraz e, çok da iri doğramıyorum, çok da ince doğramıyorum. Bu şekilde. Doğradığım kabakları hemen tavama biraz sıvı yağ ilave ettim. Kızdırdım yağımı ve hemen kabaklarımı koyuyorum. Alt, arkalı önlü bir güzel kızartıyorum. Kabaklar kızarırken ben de bir yandan da patateslerimi doğruyorum. Patateslerimi de aynı şekilde halka halka doğruyorum. Soğanımı da yemeklik olacak şekilde doğruyorum ince ince. Bir yandan kızaran kabaklarımı kontrol ediyorum. Çok güzel kızarmış. Bir maşa yardımıyla alt üst ediyorum.
Kızaran kabakları bir tabağa alıp ikinci posta kabaklarımı aynı şekilde diziyorum. Onları da kızartıyorum. Sıra geldi patateslerime. Patateslerimi de aynı şekilde kızartıyorum. Ben burada sebzeleri arkadaşlarım tuzlamadım. Yemeğin suyunu verirken tuzunu yemeğin suyuna atacağım. Patateslerim de hazır. Böylelikle ben kızartma işlemini bitirdim. Sıra geldi tavuk sosunu hazırlamaya. Doğradığım soğanları tavama alıyorum ve biraz sıvı yağ ilave ediyorum. Çok yağ eklemiyorum ki kızartma olduğu için yemeğim aşırı yağlı olmasın. Soğanımı ekledikten sonra üzerine bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Güzelce karamelize olsun diye. Soğanlarım kavururken ben tenceremin altına patatesleri döşüyorum. Bir kat kabak koyuyorum.
Kabağın birazını ayırdım. Bunu üzerine, tavuğun üzerine yerleştireceğim. Soğanım yeterli bu kadar kavrulması. Üzerine bir yemek kaşığı dolusu domates salçası koydum. Güzelce kavuruyorum ve bir çay kaşığının ucuyla birazcık da şeker ilave ediyorum. Salçamın da kokusu çıktı, güzelce kavruldu ve tavuklarımı ilave ediyorum. Güzelce tavuklarımı da soteliyorum. Bir çay kaşığı dolusu pul biber ilave ettim ve yarım çay kaşığı da karabiber ilave ettim. Baharatlarımı da birkaç tür karıştırdıktan sonra şimdi suyunu ilave edeceğim. üç su bardağı klasik su bardaklarıyla su ilave ediyorum. Bu su yeterli geliyor. Sebzelerimi tuzlamadığım için üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Ve bunu böyle bir beş dakika kaynatıyorum. Kaynadıktan sonra tavukları döşediğim pat-, e, döşediğim kabakların, patateslerin üzerine ilave ediyorum. Ve kalan kabaklarımı da üzerine diziyorum. Tenceremi ocağa alıyorum ve kısık ateşte on beş dakika bu şekilde ağzını örterek pişiriyorum. on beş dakika sonra yemeğimiz servise hazır. Bakın pişmiş, son hali de bu şekilde. Gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlarım. Muhakkak deneyin. Kabak sevmeyenlerin bile severek tüketeceği bir yemek oldu. Özel günlerinizde ailenize, eşinize, dostunuza değişik bir menü olarak yapabilirsiniz. Benim tarifim buraya kadar. Kanalıma destek ve abone olanlara çok teşekkür ederim. Like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.